Arkadaş neye takılıyorum ben? Siktiğimin görünmez yaratıkları ya. Hocam ben sana saldırmak için ayrı bir zamanlamaya, zamanlamaya değil ya, stamina ya ihtiyacım var. Bir dur artık. Bir dur artık. Bir dur. Ya da tamam gel öl o zaman. Allah Allah. Tamam bir dur artık. Dur. Bir sakin ol amına kodumun yavşağı. Bir sakin ol. Bir sakin ol ya. Allah'ım ya Rabbim çıldırıyorum. Spamcı orospu çocukları yarrağımı yesin ya. Sakin ya. Gerizekalıya bak. Bir dur. Dur bir. Dur. Sakinleş ya. Allah Allah. Amına kodumun malı. Nereden iniyordu lan buradan aşağı?